En önemlisi AR-GE. Araştırma ve geliştirmeye Kore devletin de desteğini alarak çok büyük yatırım yapıyor. Bununla ilgili Kore'de üniversiteler var. Hem teori hem pratik çok kolay birleşiyor. Onun dışında ham madde seçimleri. Çok ham maddeleri çok iyi seçiyorlar ve bununla beraber ürünlerde bir dünya standartlarına baktığınız zaman çok iyi ürünler çıkartıyorlar. Bunu sadece Türkiye için ben söylemiyorum. Bunu zaten tüm kullanıcılar dünyada e, söylüyor. Sadece iyi ürün üretmek mi? Tabii ki burada bitmiyor. Ondan sonraki süreçte bu ürünlerin pazarlanma süreci var. Pazarlanma sürecinde de aslında Kore bu işi iyi yapıyor. Güzel ürün, iyi ürün, ürünün hikaye anlatımı, sektörün iyi anlatılması aslında Kore kozmetiğini dünyada popüler yapıyor ve şu anda ihracat rakamları ülkeler bazında baktığınızda Kore kozmetiği gün geçtikçe artan bir ivmeyle yoluna devam ediyor ve Fransa, Amerika'dan sonra en çok satan kozmetik sektöründe en çok satan ürünleri Kore yapıyor ve bunun dışında son dönemde de yenilikler hep Kore'den çıkıyor. Bu yüzden tüm bunları düşündüğünüzde Kore kozmetiği baştan AR-GE ile başlayan bir süreçte şu anda şu noktaya geldi.